Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli Danimarka'da olan bazı kardeşlerimiz, Kerkük'ten sizlere kucak dolusu saygı selamlarım, hürmetlerim. Danimarka'da Århus Derneğimizi yeni yönetimin e, görevin başına gelmeyini can gönülden tebrik etmekteyim. Temenni ederdim yanınızda olum, daha çok ilgilen, ilgilenerin sizden beraber. Kesinlikle bu hususta sizden önceki yönetim, başta İbrahim Rauf Bey ve onun yanında olan arkadaşlarına buradan hürmetlerimi sunmaktayım. Ne güzel bir gün Århus Radyosu defalarca bizim sesimizi Avrupa'da olan, Danimarka'da olan Türkmenlerimize iletmesinde büyük roller olmuştu. Seçimlerde her zaman yanımızda olduğumuzu sürekli bunu görmüştük. Tabii bu da akli selim ve sizlerin milli prensiplere inancı olan kimseler olduğumuz için bu hareketimize yurt dışında devam etmektesiniz. Ben buradan milli kimliğe sahip olan bu gibi kurum kuruluşlarımızı içten tebrik ederim. Çünkü bizim içimizde mezhebiyet, taifiyet yer aldığı zaman kesinlikle bölündük. Bizim mezheplerimize sonsuz saygılarımız var. Şia'mize, Sünnimize. Artı diğer dinler de var. Kal'a e, Türkmenlerimiz de var bundan öze. Onun için bizi bağlayan hapsimize milletimizdir. O milletimizin kimliği altında bu gibi hareketlerimizin devam etmeyi bizim için bir fakirdir. Yeni heyetimizi tebrik ederim. Özellikle duyduğuma göre yeni bir genç kadro gelipti. Genç kadronun gelmeyi bu şekilde, bu ahlakta, bu terbiyeyle beni çok sevindirmişti. Çünkü burada iyi bir sonuç çıkmaktadır. Genç kadrolar kendilerinden önceki olan büyüklerine gösterdiği saygılarına devam etmeleri lazımdı. Sizden önceki yönetim buraya geldiği zaman gene de tekrar onların saygılarına, hürmetlerine ve onların görüşlerini almaya bu tabii sizlerin önemli bir rolumuz olacaktır bu yeni yönetimin. Sizlerin sorumluluğu olarak sosyal faaliyetlerimiz, kültürel faaliyetlerimiz Århus Derneğimizde devam etmesinde iyi bir sonuç getirebilir. Siz bir misal olun, bir nemuzec olun diğer Avrupa'da olan Türkmen e, derneklerine, diğer cemiyetlerimize. En az orada sürekli birbirlerimizi kaynaştırmak, toplanmak, birbirimizle görüşmek, birbirimizin problemini e, ciddi bir şekilde tartışmak önemli bir meseledir. Ve siz bir örnek olun, Avrupa'da olan bütün derneklerimiz bu hususta e, hepsi bir hareket etmesi lazımdır. Siz bir nemuzec olduğunuz zaman orada Problemler, kimlik problemleri, ikamet problemleri, sosyal problemler, gencimizi evlendirmek, kızlarımızı evlendirmek, bu gibi problemler sizin için büyük bir sorundur. Ben bunu söylemekteyim. bin dokuz yüz seksende birisinin yaşı bir yaşındaysa, şimdi orada bir otuz yaşına ulaşan bir gencimiz kimiyle evlenecekti? Bir kızımız kimiyle evlendirilecekti? Bu sosyal bir müşkiledir bizim için. Bu sosyal müşkileleri kesinlikle gerekim çözüm noktalarını bulağın, ortak çözüm noktası bulağın bunlar için. Çünkü ne olursa olsun halkımızı eritmeye başka kimsenin içinde, başka milletlerin içinde, başka medeniyetlerde erimesinler. Türkmen medeniyeti, Türk medeniyeti bütün Avrupa medeniyetlerinden üstün bir medeniyettir. Onun için bu varlığımızı Avrupa'da kaybetmemek için bu gibi faaliyetlerimiz sizi bizim için önemlidir. İç tüzükümüz var, kendimize ait bir nizam dahilimiz var. O iç tüzükümüzün içinde faaliyetlerimiz neyse biz onlara ihtiram gözünde, takdir gözünde bakmaktayız. Onun için teşekkür ederim ben sizlerden. Bu gibi e, ahlaklı, tecrübeli insanlar e, terbiye eden gelmemiz bizim için çok bir e, sevinç noktasıdır. Ben temenni ederim gelecekte bir federasyon da kurulsun. Avrupa'da bir bu derneklerin bir federasyonu kurulsun. En az üç ayda bir orta yerimizde oturduğumuz zaman Sweet'teki müşkilesini getirip konuşacaktır. Kanada'daki müşkilesini getirip konuşacaktı. Danimarka'daki getirip müşkilesini konuşacaktı. Ortak bir çözümümüz olup ve biz de onun yanında elimizden geldiği kadar da o yardımlarda ve o çözümler için sizlerden beraber olduk. Ortak bir çözüm bulduk. Ben temenni ederim yerleşmemiz, geleceğimiz bugün e, birileri diyerse bunlar Avrupa'ya kaçtılar, siz kaçmayıpsınız. Siz oraya yine de bir milli mücadele için gelirsiniz. Çünkü en az buradaki emniyet durumlarımızdan dolayı oraya gittiniz. Ama o kimselere kaçılmış değil ki bugün Avrupa'da oturup ama hiçbir şeyden ilgilenmiyor. Onlara kaçmış değil. Ama siz kaçmış değilsiniz. Siz gene de bizimle kaynaşırsınız. Ama ben temenni ederim gene de siz düşünün, memlekette bir karış yerimiz olsun. Oradan kredi kart alıp bir paramız olduğu zaman burada duyuyorum ki bazı baba nene damlarını burada sattırırlar. Bu yanlış bir şeydi. Damı sattığımız zaman üzerine bir kredi kart koyun. Burada bir kıta yerimizin olması lazımdı. Bir dam olması lazımdı. Avrupa'nın kararları değişili, kanunları değişili. Siz daha iyi bilirsiniz. Gelecekte bir kanun çıkar. Irak'ta durum iyiydi. Bu göç, bu göçmenler Avrupa'da olanları tekrar herkesi olabilir memleketine döndürürler. Sen yüz yersen benim bugün bu kanunlar benimlendi. E, kimliğim var, vatandaş olmuşam ama her şeyde değişilmeye e, muarrazdır. Onun için E, çok yakın bir bölgelere gelmemiz için var ise Türkiye'dir. En az Türkiye'de bir ayak yerimiz olsun. Türkiye'de uşaqlarımız Türkçeni, Türkmenceni unutmasınlar. Ben bunları sürekli cenablarımıza hazzerim diyeyim. Bizim İnsan Hakları Komisyonu'nda olduğumuzu istismar edin. Benim orada olduğum önemlidir. Orada siz bir yürüyüş yaptığınız zaman, bir pankart kaldırdığınız zaman, Irak safarasının önüne bir yazı verdiğiniz zaman o yazılar tekrar bize gelecektir ve biz bunu orada mecliste tartışacağız. Onun için bu arkadaşlarımızın yeni yönetimin bu göreve gelmesini içten e, tebrik ederim özlerini. Biz burada ağır bir yükün altındayız. Bugün IŞİD, DAEŞ bizim haritalarımızı değişirir, coğrafyalarımızı değişirir. Onun için gerekim daha fazla ciddi olağın. Gelen koşullar, gelen, gelen insanlarımız, gelen cillerimiz demesinler ki dedelerimiz bizim için bir şey yapmadı. Bizim ögümüzde olan önemli e, günler var. O da dediğim tekin siyasetimizde barışı isteriz. Ama barışı istediğimiz zaman barışla beraber o da teslim olağın, istislam etmeyağın. Barış bizim için önemlidir ama istislam etmeyağın. Bu hususta hepsimizin üzerine önemli görevler düşmektedir. Irak'ın içinde Şia, Sünne, Kürt bölgeleri oluşturulur. Peki Türkmenler harda olurlar? Allah'a şükür Türkmenlerin ortasında bir Şia-Sünne ayrımı yok. Ama yeter ki bir kimliğimiz var. Biz de bu hususta Türkmenleri bir araya toplamak için sürekli sizlerin de fikirlerine ihtiyacımız var. Sürekli sizinle kaynaşmamıza ihtiyacımız var. Bugün bu e, törenimize kesinlikle muhtelif kuruluşlardan gelenler var. Ben oradan da bunları hepsini saygıyla, hürmetle e, sunmaktayım. Dini cemiyetler var, milli cemiyetler var, kültürel cemiyetler var. Hepsimiz toplanıp kesinlikle gene de varlığımızı, e, problemlerimizi çözmek için bir araya gelmemizde yarar vardır. Ben sizden hepsinizden teşekkür ederim. İnşallah bu gibi faaliyetlerimiz kesinlikle bizim sesimizi istediğimiz yerlere ulaştırır. Bugün burada bizim şehitlerimiz var. Bu şehit ailelerimizin ihtiyaçları var. Elimizden geldiği zaman e, yardım elini uzatmak için de sivil toplum örgütleri vesilesiyle, Avrupa'da olan sivil toplum örgütleri vesilesiyle yine de burada Telaferlimiz var, Beşirlimiz var, Kerküklümüz var, Duzhurmatımız var, Bakuba'dan, Karatepe'den insanlarımız var. Burada Türkmen milleti ağır bir yükün altındadır. Herkes bu yükün altında elini taşın altına koyması lazımdır. Ben tekrar bunu diyelim ki bizim yanımızdan çıkan bir bildiri, bir basit bir bildirimiz çıktığı zaman siz olduğunuz ülkelerde onu tercüme edip Oradaki olduğumuz ülkenin Dışişleri Bakanlığı'na verdiğimiz zaman o bir büyük bir incazdı bizim için. Temsilciliklerimizin zaten görevleri bu gibi meselelerden ibarettir. Siz hepsiniz bir Türkmen temsilcisisiniz orada. Siz hepsiniz bir Türkmen milletinin sorumlususunuz orada. Onun için tekrar ben bunu diyerim. Orada siz Avrupa Birliği'ne yakınsınız, İttihad Avrupa'ya yakınsınız. Brüksel'de, Londra'da, Kanada'da her yerde kurum kuruluşlar var, insan hakları kuruluşları var. İntihakatlarımızı ne olursa olsun bizim hakkımızda olan intihakatlar fotoğraf olur, bildiri olur, onu olduğumuz bölgelerde dağıtmağımızda yarar vardır. Ben bu gibi çalışmalarınızı içten tebrik ederim. İnşallah siz var iken bu Türkmen milletinin e, huzuru, iyiliği devam eder. E, orada olan, orası olan arkadaşlarımızın eski yönetimimize canı gönülden tebrik ederim. Yeni yönetim üstün başarılar dilerim özlerine. Özellikle bu ahlakiyattan, bu terbiyeden, bu şekilde demokrasi bir şekilde seçimlerimizi yapmaktan bizim için de önemli bir adımdır. Hepsinize teşekkür ederim. Bütün huzurda orada bulunanlara da herkese saygı, hürmetlerim. Sağ olun, var olun.